32. ayeti önceki ders okuduk. اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّب۪ينَ. Meleklerin kendilerini vefat ettirdiği. Nasıl? Tayyibin, iyi, hoş, temiz bir halde, iyi kimseler olarak belli ki istikametlerini düzeltmişler. Allah Azze ve Celle'nin اِلَّذ۪ينَ قَالُوا رَبُّنَا اللّٰهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا dedikleri cinsten tövbe etmişler, Allah Azze ve Celle'ye yönelmişler. Bunların bu güzel halde tetevaffâhumul melâiketu tayyibîn, tayyib olarak. Kur'an-ı Kerim'in genelinde anladığımız bir hususa göre Allah Azze ve Celle kişinin vefatına değin, onun karakterini, ne olduğunu çeşitli vesilelerle, çeşitli sınavlarla ortaya çıkarmakta. Dolayısıyla kişinin vefatı geldiği vakit artık rengi iyice belirginleşmiş demektir. Ara bir renk, flu bir renk, daha henüz ne olduğu belli olmayan bir renk, önceki dönemlerinde olabilir. Ancak Allah Azze ve Celle değişik sınav örnekleriyle kişiyi sağdan soldan her türlü yoklar ve onun ne yönde kararlılık gösterdiğini, ne yönde kesin ve net bir kararlılık gösterdiğini ortaya çıkarır. O kadar ki bu ortaya çıktıktan sonra artık ondan sonra üstüne bir 1000 yıl daha koysanız, hatta milyon yıl daha koysanız artık ondan sonra değişmez. Dolayısıyla durum netleşinceye kadar ömür temeli itibariyle durum netleşinceye kadar yaşanır. O yüzden Allah Azze ve Celle tekrar geri dönelim, biz salih ameller işleyelim, iyi kimselerden olalım diye yalvarıp yakaran o gün, huzurunda yalvarıp yakaran cehennemliklere اَوْلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Size öğüt alacak kimsenin öğüt alacağı bir müddet ömür vermedik mi cevabını vermektedir. Dolayısıyla ömür, öğüt alacak kimselerin illaki öğüt alacaklarını belli ettikleri, öğüt almayacak kimselerin de illaki öğüt almayacaklarını belli ettikleri ve bu ömür, bu dediğimiz sınav tamamlandıktan sonra artık ilave zamanın anlamsız kaldığı, öğüt almayacakların ondan sonra hiçbir surette öğüt almayacaklarını, öğüt alan kimselerin de ondan sonra artık istikametten ayrılmayacakları bir vakte tekabül eder. Dolayısıyla da Allah Azze ve Celle dikkat ederseniz ilk ayette اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ ظَالِمِي أَنْفُسِهِمْ dedi. Meleklerin kendilerini vefat ettiği, ettirdiği, canlarını aldığı zalim kimseler. Zalim oldukları halde zulüm üzereyken Bu kez okuduğumuz ayette, 32. ayette meleklerin kendilerini vefat ettirdiği ama hoş, tayyip kimseler, dolayısıyla da ömür vefata değin böyle bir olgunlukla sonuçlanıyor demektir. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. Helak olanın da beyine üzere kesin kanıtlarla helak olduğu, hayat bulanın da sonsuz saadete Allah Azze ve Celle'nin mükafatına kavuşanın da kesin, açık, net bir beyine ile neticelendiği bir sınavdan geçiyoruz. Dolayısıyla durumu belirsiz, henüz daha yeterince sınanmamış, biraz daha sınanacak olsa, kendisine biraz daha müddet verilecek olsaydı toparlayacaktı şeklinde bir sınav değildir dünya hayatındaki sınav. Böylece kimseyi arada mağdur etmez, kimseyi vakit yetersizliğinden, kimseyi doğru düz anlamamaktan yahut zeka geriliğinden ve benzeri hususlarla arada kimse kaynayıp şeye gelmez, mağdur edilmez, kazara böyle bir sonuç ile sonuçlanmaz. Allah Azze ve Celle her şeyi kontrol ettiği için kullarını da iyiden iyiye, düzgünce sınar. Onların herhangi birinde bir iyilik, küçük bir iyilik kırıntısı dahi olsa bunun karşılığını onlara yaşatır. İlla ki onlarda buna dair bir niyet varsa bu niyetin ortaya çıkacağı ortamı, zemini, muhiti onlara verir. Dolayısıyla da ölen bu kimselerin artık böyle bir olgunluğa kavuştuğu, ya zalim olarak iyice rengini belli etmiş olarak öldüğü ya da tayyibinden olarak iyice rengini belli etmiş olarak vefat ettiği düşünülebilir. اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّب۪ينَ. Meleklerin kendilerini hoş, tayyip bir halde vefat ettirdiği kimseler. Onlara يَقُولُونَ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ. Melekler onlara esenlik dileyecekler. Allah Azze ve Celle'nin isimlerindendir. Esselam, Esselam diye Cenab-ı Hak zatını tarif ediyor. Dolayısıyla bu esenliği, bu rahmeti Cenab-ı Hak'tan kendilerine dileyecek olan melekler, onları geçen ders tafsilatıyla anlattığımız, rahatlatacak güzel ifadelerle korkudan ve üzüntüden emin olduklarını haber verecek bir şekilde hoşnutlukla ve kolaylıkla bu dünyadan öteki tarafa intikal ettireceklerdir. Allah Azze ve Celle'den bizlere de böyle bir sonu, böyle bir hatimeyi nasip etmesini dileriz.